Hayal et, nasıl bir çiçek yapmak istiyorsan o çiçeği birlikte yapalım. Önce malzemelerimi sayayım ben sana. Şöyle bir kağıda ihtiyacım var ya da resim defterinde olabilir. Ee, daha sonra bir yapıştırıcıya ihtiyacım var. Pirit de olabilir ama sıvı yapıştırıcının daha çabuk ve daha iyi tutacağını düşünüyorum. Daha sonra neye ihtiyacım var biliyor musun? Hop, peçeteye ihtiyacım var. Şöyle hop koparıyorum. Ee, peçete de olur. Böyle benim gibi havlu rulo da kullanabilirsin. Tabii ki bunları renklendirelim değil mi çiçeklerimizi? Renklendirmek için de sulu boya ihtiyacımız var. Sulu boya, su ve fırça kullanacağız. Şöyle suyumu yaklaştırayım. Şöyle görebilmeni sağlayacağım. Şimdi önce peçetelerimi katlayarak başlamak istiyorum. Bu senin çiçeğin. Hani sen nasıl istersen o şekilde katlayabilirsin. Ben sana birkaç yöntem göstereceğim. Sen istediğin gibi yapabilir, istediğin gibi renklendirebilirsin. Şimdi böyle rulo gibi katlayacağım önce peçetemi. Bundan bir gül yapacağım çünkü. Şöyle bunu böyle sarıyorum. Şöyle birazcık açarak ve buruşturarak sararsak daha iyi olacak. Evet, gülüm hazır. Biraz da bastırıyorum. Hop. Tabii çok beyaz olduğu için göremiyorsun. Ama renklendirdiğimde daha iyi gözükecek. Şimdi yapıştıracağım bunu kağıda. Görmeni sağlayayım. Evet, böyle bir tane ortaya gül yaptım. Sonra diğer peçetemi de şöyle bir birazcık daha küçük yapmak istiyorum. Yırttım. Böyle buruşturdum. İstediğin gibi yapabilirsin. Şöyle bak. Geliş güzel buruşturdum. Sonra kağıdıma biraz yapıştırıcı sürüyorum. Ve peçetemin üzerine yapıştırıyorum. Birazcık bastırmam gerekecek. Sonra diğer kalan peçetelerimle de buna devam ediyorum. Biraz aralıklı yapıyorum. Aralarına dal çizeceğim çünkü.
Yine yapıştırıcımı kağıda sürüyorum. Görüyorsun değil mi? Evet. Ve peçetemi yapıştırıyorum. İstediğin kadar çiçek yapabilirsin. Bence üç tane yeterli. Şimdi yapıştığından emin olalım. Birazcık bastıralım. Sonra da renklendirelim. Renklendirme işi işin en eğlenceli kısmı bence. <laughs> Açabilirsin. Açtım. Evet. Şimdi pembe bir gül yapayım. Sen ne renk yapacaksın gülünü? Ya da çiçeğini. Hop. Böyle. Dur bekle. Görmeni sağlayacağım. Birazcık daha sulandırırsak sanki daha iyi olacak. Daha çok su. Şöyle çiçeklerime dokunduruyorum. Çünkü peçete suyu emecek ve daha çok sulu olduğunda çiçeğimiz daha güzel gözükecek. Böyle. Aralara farklı renkler de koyabilirsin. Mesela şöyle pembeyi birazcık beyaz ekleyerek açıyorum. Biraz da böyle çekmeye karar verdim. Daha iyi göreceksin çünkü. Suyumu aldım. Hmm, bunu ne renk yapsam ne renk yapsam sarı yapalım. Bir kısmını sarı yapalım yani. Bu sefer rengarenk yapmak istiyorum. Şöyle orta kısmına sarı sürdüm. Etrafına da turuncu süreyim. Kırmızı mı turuncu mu? Kırmızı sanırım. Kırmızı süreyim. Bu çok kırmızıya da benzemiyor bak. Biraz turuncu biraz kırmızı gibi bir renk. Biraz daha açık kırmızı sanırım. Evet, çiçeklerimin her yerine yapmaya özen gösteriyorum. Şöyle boyamaya.
Evet, şimdi diğerini. Diğerini de mavi yapalım. Rengarenk bir çiçek bahçesi olsun. Bol sulu, bol sulu, bol sulu yapıyoruz bu sefer çocuklar. Normal boyadan biraz, sulu boyadan biraz daha farklı bir teknik izleyeceğiz çünkü peçetemizin suyu emmesi gerekiyor. Çiçeklerim böyle gözüküyor. Şimdi yeşil renk kullanacağım ve buna saplar çizeceğim. Buna bir vazo yapmaya ne dersin? Böyle sapların uzandığı yere şuraya bir vazo çizelim bence. Aslında bunu çizebiliriz. Kartonla da yapabiliriz. Evet, vazoyu kartonla yapmaya karar verdim ve şöyle bir koli buldum. Sen de istersen çiz, istersen kağıt kullanabilirsin, karton kullanabilirsin. Nasıl istersen. Şimdi bu kartona bir vazo çizeceğim. Şöyle görebilmeni sağlayayım. Şöyle küçük bir vazosu olsun bu çiçeklerimin. Sanırım göremedim. Şöyle bir vazo çizdim. Evet. Şimdi çizdiğim vazoyu keseceğim. Onun için büyük bir makasa ihtiyacım var. Sen benim kadar <laughs> kalın bir karton kullanmamalısın bence, çünkü daha zor kesiliyor. Kağıt kullanabilirsin. Eski kağıdı kullanabilirsin. Normal kağıt kullanıp onu kendine renklendirebilirsin. Ya da saksını çizebilirsin. Nasıl yapmak istersen. Evet, saksım hazır. Şimdi bu saksıyı şöyle etkinliğime yapıştıracağım. Evet, yapıştırmak için yapıştırıcı kullanacağım. Yapıştırıcı sürüyorum. Hop şöyle.
Şimdi de ters çeviriyorum. Şöyle ortasına yapıştırdım. Evet. Bu çiçekler bana çok az geldi çocuklar. Böyle rengarenk bir sürü çiçek yapmak istiyorum. O yüzden birazcık daha hızlı hızlı az önce gösterdiğim teknikle peçetelerimden ya da havlu kağıtlarımdan çiçek yapacağım. Hızlı hızlı peçetelerimi buruşturmaya, buruşturduklarımı yapıştırmaya devam ediyorum. Sana son halini göstereceğim. Bekle beni. Birlikte yapalım.
O zaman daha iyi çiçek.
Evet, saksıdaki çiçek çalışmamız böyle. Tekrar göstermek istedim. Çok güzel oldu bence. Rengarenk çiçekler yapmak istedim. Sen ne renk çiçek yapmak istiyorsan o renkle yapabilirsin. Vazomu süsledim. Sen eğer evde varsa sim dökebilirsin. Şöyle parlak güzel şeyler yapabilirsin. Ee, senin hayal gücüne bırakıyorum. İstediğin renklerde çalışmalarını yap. Sonra bana fotoğraflarını atmayı unutma. Biliyorsun çok merak ediyorum senin de neler yaptığını. Şimdi bir şey daha isteyeceğim senden. Gözlemsel çizim yapmanı isteyeceğim. Ee, yine sana verdiğim çalışmalar, sayfa çalışmalarında var bu. Bu sefer, yani bu çalışmada sadece gördüğünü çizmeni istiyorum. Ne görüyoruz? İki tane lale görüyoruz. Ne renklerde? Bir pembe, bir mor. E, tonları nasıl? Şekilleri nasıl? Sadece buna bakarak bunun gibi çizmeni istiyorum. Evdeki boya kalemlerinle de boyayabilirsin. Böyle. <laughs> Bunun da fotoğrafını atarsan çok sevinirim. Neler yaptığını görmek istiyorum. Evet, bugünlük bu kadar. Bakalım yarın neler yapacağız. Yarına kadar kendine çok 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 iyi bak. Seni çok seviyorum. Görüşürüz.